Yani e, biz şu ana kadar meydana gelen yangınlarda birkaç tane müptezel, zavallı, işte madde bağımlısı ya da akli melekesi yerinde olmayan e, şüpheli durum dışında herhangi bir bilgiyle karşılaşmadık. Ama net olarak bildiğimiz, e, ifade edilmeyen, açıklanmayan daha büyük bir sebep var. O da e, elektrik e, sistemlerinden kaynaklı orman yangınları. Yani orman varlığının üzerinden geçirilen o yüksek gerilimli hatlar ya da kurulan trafolar e, bu sistemden kolay para kazanmayı hedeflemiş şirketlerin zamanında bakım yapmaması, gereken tedbirleri almaması yüzünden sürekli bizim orman varlığını kaybetmemize neden oluyor. Ama bu bilgi aslında halktan gizleniyor. Yani e, bilimsel verilere baktığınızda yüzde ellinin üzerinde nedeni bilinmeyen bir e, şey var, e, yangın sebebi var. Aslında bu nedeni bilinen ve açıklanmayan bir e, durum. O da elektrik hatlarından kaynaklı orman yangınları. Orman köylüsü diye bir kavramımız vardı bizim ülkemizde. Bir e, demografik yapı vardı. Orman köylüleri evet yoksullardı, geçimlerini ormandan sağlıyorlardı. Ama ormanı da bir yaşam kaynağı olarak gördükleri için gerçekten iyi bakıyorlardı. Yangınlarla mücadelelerde de kadim bir birikime, bilgiye sahiplerdi. İşte zamanında örtü temizliğini yapıyorlardı. Hayvancılık yaptıkları, keçi besledikleri için o keçiler örtünün oluşmasını engelliyordu. Ama nasıl ki işte köylerde okulları boşaltarak taşıma sistemiyle öğretmeni köyden çıkartıp imamı yerleştiren anlayış, orman varlığını da işgal ve yağma ile ilgili bir hedefi olduğu için orman köylüsünü içinden çıkarttı ama yerini dolduramadı. Bizim bugün yaşadığımız problemlerin kaynaklarından bir tanesi, önemli nedenlerden bir tanesi de bu. Türkiye'nin güney bölgelerinde büyük bir yangın meydana geldi. İşte Manavgat'tan e, Milas'a kadar çok geniş bir alan yandı ve e, örneğin Marmaris o yangınlardan ya da iki bin yirmi üçe kadar olan bölümde orman yangınlarında orman varlığının toplamda yüzde on altısını kaybetti. Bu devasa bir rakam. E, ve o kayıpların en önemli nedenlerinden bir tanesi, belki de en önemlisi, yangın söndürmede hava taşıtlarının gereği gibi kullanılmaması, o alandaki e, yatırımların ya da harcamaların yandaşlara peşkeş çekildiği, yandaşlara e, kullandırıldığı ama kamu yararının tümüyle ortadan kalktığı bir sistem vardı. E, hatırlayacağınız gibi Türk Hava Kurumu'nun uçakları havalanamaz dedi. Ama biz o Hava Kurumu'nun uçaklarını geçen yıl organ, orman yangınlarında E, öyle bir manevra yapıyorlardı ki, yani o uçamaz hantal demiş e, denilen uçakların nasıl akrobatik hareketler yaptığını biz kendi hayatlarımızda deneyimleyerek gördük. Devlete ait orman varlığı hiçbir şekilde eksiltilemez diyor. Ama e, hepimiz biliyoruz ki anayasa işte bizim daha çok kullandığımız bir terminolojiye döndü. Ama pratik hayatta ihmal edilen, işte sayfaları kapatılmış, bir kenara katıl, kaldırılmış bir metne dönüştü. Çünkü orman alanları ne yazık ki e, iktidarı muhalefeti, çünkü biz nasıl işbirliği ve ortaklaşmalar olduğunu kendi yaşadığımız bölgelerde görüyoruz. Biri ÇED'ini veriyor, biri ruhsatını veriyor. Al gülüm ver gülüm hayatı var burada. Ee, o orman varlıklarının nasıl yeni e, betonlaşma alanı olarak görüldüğü, yağmalanma alanı olarak görüldüğünü de hepimiz hayatlarımızdan biliyoruz ne yazık ki. Bir proje geliştirmekle ilgili olayın soğumasını bekliyorlar. Ama e, mesela hemen şey örnek verebilirim. Burada işte yanan alanlardan bir tanesi e, bizim şu anda İçmeler'de başımıza bela olan Sinpaş inşaatı. Yangından etkilenen bir bölgeydi. Firma ısrarla e, olmadığını söylüyor ama iki bin yirmi birin Ağustos'undan önceki Google görüntülerine baksınlar. iki bin yirmi birin Ağustos'undan sonraki Google görüntülerine baksınlar. Yangının nereye etki ettiğini, yani firmanın doğru söyleyip söylemediğini hemen görmek mümkün. Orada e, orman varlığını azaltıcı hiçbir çalışma yapılmaması gerekirken şu anda yayıldıkça yayılan bir inşaat alanıyla karşı karşıyayız. Bu herkesin gözünün önünde olup bitiyor. iki bin yirmi bir yılındaki Marmaris'teki yangından birebir her gününü yaşayan bir birey olarak söylüyorum. Altıncı güne kadar orman emekçisi dışında neredeyse devlet yoktu. Altıncı günden itibaren o kamuoyunda yaratılan baskı, sanatçıların feryat figan etmesi ve sonra da zaten e, yok edilince maruz kalmaları bir grup tarafından. Bunların sonucunda e, bir hareketlilik oldu. Ama onlar harekete geçene kadar zaten sivil inisiyatif kendi e, donanımlarını, kendi malzemelerini yangın olan bölgelere yağdırdı. Yani biz yüzlerce konuşmalar yaptık ve konuşma yaptığımız herkesle ağlayarak konuştuk. Çünkü susmayan bir, e, durmayan bir yangınla karşı karşıyaydık. Yani üzerimize kül yağdığı on gün boyunca kül yağdığı bir hayatı yaşadık. Ve bu on günün altı günü orman emekçilerini dışında tutarak söylüyorum tekrar. Onların hakkı ödenmez çünkü canlarını da feda ettiler. Sivil inisiyatiften, gönüllülerden rahatsızlık duydular ve zaten burada e, dokuzuncu günün sonunda e, Şeyi gönüllüleri alanla istemediler. Yani çıkartmak için ellerinden geleni yaptılar. Hem onları zayıflatan bir görüntüydü hem de oradaki gerçekliğin kamuoyuyla buluşmasını engelliyordu. Çünkü oraya gidenler evet ormana, yangına yardım ediyorlardı ama bir yandan da bir arşiv oluşturuyorlardı o çekip paylaştıkları görüntülerle. Çok hızlı hava kuvvetleri harekete geçirildi. Havadan müdahale çok sayıda uçakla ve helikopterle yapıldı. Karadan da yapıldı ve o rüzgarlı gönde orman yangını söndürüldü. Bu da bize hem sevindirici bir görüntü oldu. Ee, ama bir yandan da şunu gösterdi. Demek ki sönebiliyormuş. Biz on gün niye yandık? Bir yerde ağaçların yanması oradaki orman vasfının kaybedildiği anlamına gelmez. Ormanın varlığından bahsetmek için o topraktaki e, yatan tohum bankasıdır asıl olan. Yani ağaç gidebilir ama topraktaki tohum bankası yeniden bir orman yaratmak gücüne sahiptir. Hızlıca toparlıyor ama biz yeter ki orada ağacı görmediğimizde orman gitti demeyelim. Ağacın olmaması ormanın kaybolduğu anlamına gelmez. Orada bir tohum bankası olduğu için. Mesela bu bizim e, bugüne kadar bilmemiz gereken bir gerçeklikti. Bilseydik daha başka sahip çıkardık.